Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir eleyici bölümünde daha sizlerleyim. Bir iki bölümdür otomatik oynuyoruz biliyorsunuz. Otomatik oynamaya devam edeceğiz çünkü avantajlarını da açıkçası çok görüyorum. Baktık ki çok fazla dezavantaj yaratacak bize vites düşürmek veya vites yükselttiğimiz zamanlar. O zaman tekrar değiştiririz. Keyif bizim sonuçta. Gene rüzgar güllerinin orada bir drop var abi. Onu gördüm. Ben hiç riske girmeyeyim. Zaten oraya doğru küçülüyor alan. Oraya doğru gidelim. Bizden önce biri almazsa o drop'a hemen ekşiyelim abi. Drop uçmazsa drop'u alıp hemen alanın içine girmeye çalışırız. Abi çok iyi. 4. seviye golf. Sen hemen bana onu vermeye çalış. Mümkün olduğunca hızlı bizim bir an önce alana girmemiz lazım. Çünkü çok da uzakta değil arkada. Maazallah paket oluruz vallahi. Yapıştır. Evet. İyi. Alana geldik. Şimdi aslında bir an önce yarışacak birini bulursak çok iyi olur. Çünkü arabasını çok iyi yükseltemeyen yarışçı arkadaşlarımız olabilir. Ve bizde de 4. seviye bir araba var. Bence hiç fena değil. Aha burada biri var. Takibe başlayalım. Bence sen yoldan devam ediyorsundur. Yola çıkıp devam edeceğim. Oyda yakalayabileceğiz mi bakalım. Yakalayamasak da bu istikamette sen kapışıyorsun. Peki. Peki. Dur bakalım biz buradan gitmeye bir devam edelim. Bir dakika abi. Olur. Daha bayağı yer var. Oo bak mini. Öbürü de mini. Bakayım. Lan o da mini. Yakalasaymışız iyiymiş abi. Yakalasaymışız bayağı iyiymiş. Lan biz gittikçe haritadaki adamlar yalan oldu bu tarafta. Hepsi yukarıda. Gerçi belli olmuyor işler. Bazen mesafe çok uzak olduğu için göstermiyor, sonra çıkartıyor bir anda. Az daha gidip yukarı döneceğim. Ya iyi, buradan döneriz.
Şu konumumuza bir daha bakalım abi. Güzel. Güzel bir noktadayız hala. Ortalardayız. Tam karşımdan aha biri çıkarsa çarparak devam ederim diyecektim. Oo, mini gördüm. Mini gördüm. Sen drop peşine mi gidiyorsun, benden mi kaçıyorsun? İyi de sen boğulursun orada. Aha. Saklanıyor mu? Ne yapıyor bu? Vay çakal. İyi saklandı ha. İyi kurtuldu benden. Nereye vereceğim? Olur. Bana uyar. Bence ona da uyar. O ne yaptı ya? Vaz mı geçti? Takılıyor herhalde.
Turn around when it is safe to do so.
Çok da fazla acele giden ecele gider yapmaya gerek yok abi.
400 meters. Turn left.
Rahat rahat gidebiliriz.
In 400 meters, turn right.
Evet. Adam bıraktı abi. Orada bir drop gördüm. Oraya doğru gibi gideceğim ben. Arabayı alacağım ama. Alsak mı bunu? Hadi alalım ya. Hadi alalım. Çok mu kaşındık bilmiyorum. Çünkü küçük arabadan büyük arabaya geçiyoruz abi. Şu drop'un oraya gideceğim. Bu adam bana geliyor olabilir ama şuradaki dropları görmek istiyorum abi. 3 tane drop var burada. Yetişemedin. Arabayı değiştirdim. Güzel. Stelvio'yu severiz. Bakalım bekliyor mu beni? Beklemiyormuş. Muhtemelen iş açacaktı ve vazgeçti.
Turn around when it is safe to do so.
Abi bu araba yolda hiç de fena bir araba değil.
Calculating route.
O yüzden bence yoldan gidebiliriz bir süre. Oha, ne yapıyor lan o? Oğlum ya, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Şimdi dönüyorum abi. Şimdi dönüyorum. Oradan bayağı kestirir o adam yolu.
25 tane sürücü var.
In 400 meters, turn left. In 400 meters, turn left.
Eyvah tabii, ne olacak başka? Ne bekliyordun? Güzel. Güzel abi. Temiz, rahat rahat. Kasmadan, zorlamadan, tehlikeye sokmadan kendimizi geldik abi. Ver. Ver bakalım Alfa Romeo 4C'yi. Küçük, minnak bir araba. Bize bayağı avantajlı sağlama ihtimali var. Akselerasyon çok iyi aga. Tamam. Okey. Ama şöyle bir şey var, bir dakika. Biz buraya gidiyoruz. Bu tarafa doğru muhtemelen vermez. Biriyle kapışırsak. Biz geriye dönelim abi. Evet. Biz geriye dönelim. Buraya gitmek anlamsız. 20 kişi kaldı bu arada. 2 kişiyi saf dışı bıraktık. Orada biri var. Araba mı değiştiriyor acaba? Bir bakalım mı ona?
Turn around when it is safe to do so.
Hadi koçum. Hadi aslanım.
Recalculating route.
Akıllı uslu abi. Çok kaşınmaya gerek yok.
400 meters, turn left.
Arazi aracının nimetlerinden mi yararlanıyor arkadaş? Ya o arabayı seviyorum abi zaten. Oo, çok kötü kuyumuzu kazdık ya. Bir yere çarpmazsa patlarız.
Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn left.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Abi nasıl o kadar rahat rahat önümden gitti ya? Hayret bir şey ya. Hiçbir yere de çarpmadı ha.
Turn around when it is safe to do so.
Abo! Abo! Olaya gel. Abi inanmıyorum arkadaşlar ya. Vallahi talih kuşu bu sefer bize kondu. Vallahi şanslıydık abi. Şanslıydık. Bu neymiş bu? Geç. 13 kişi kaldı. 13. Cuma, hem de Cuma günü. İyi, Gallardo'yu çektik altımıza. Güzel. 3. rakibimizi saf dışı bıraktık abi. Bence şu ana kadar heyecan güzel gidiyor. Oo, kapışın bakalım. Oo, herkes birbiriyle kapışıyor. Şuraya bir bakalım. Bayağı kapışıyorlar yalnız ha. Bayağı adam eksilecek birazdan. Bak 10 oldu bile. Bu sefer de 100 kere bakar oldum haritaya. Boş ver, böyle daha iyi abi. Otomatik oynarken aslında evet başka tuşa da atayabiliriz ama böyle bir rahatlık oluyor. Bir dakika, bu adam peşimizden gelebilir. Şu haritaya bir daha bakacağım. Bence oraya vermez. Bence verirse arkamıza verir. Bakın çok büyük topa giriyorum arkadaşlar. Lan! Ulan çok üçkağıtçı ha. Tırstı arabadan. Tırstın değil mi arabadan? Doğru söyle. Yukarı verecek ama. Yani adamla kapışırsam dönmeliyim abi. Nasıl kaçıyor? Topuk. Bak çakala. Avantajımı kaybettirdi bana. Öbürü de peşimden geliyordu. Keşke onunla kapıştırsaydım kendimi. Arkadaşlar bu arada bir dakika sonra son yarış başlayacak ha. Yani topa gireceğim şu anda kapışırsak. Yalnız ben gene de yola çıkmak istiyorum abi. Bak bak nasıl kaçıyor. Alanın dışına mışına çıkıyor. Oğlum bu kadar da kaçılmaz ama ya. Bak nerelere gitti ya. Ulan senle mi uğraşacağım ya? Sen gelebilirsin. Gel kapış benimle. Eyvallah, bu tarafa verecek çünkü. Oo, güzel araba var onda da.
Turn around when it is safe to do so.
Abi lütfen düzel lütfen. Bayağı kafa kafayayız abi. Bayağı kafa kafayayız. Heyecan var. Heyecan var. Ayda. Çok yazık oldu ya. Vallahi çok yazık oldu ha.
Ne demişler arkadaşlar? Her zaman şans yüzümüze gülecek diye bir kaide yok. Buradan çıkarmamız gereken, almamız gereken ders bu. Orada o ağaca çarpmasak adamın rahat rahat önündeydik. Çünkü ağaçtan kurtulduğumuzda adam zaten çok hızlı gitmiyordu farkındaysanız. Muhtemelen o da bir yerlere toslamıştı. Ama sanki bir önceki yarışta bizden yana olan şans bu sefer de tam tersine döndü. Hak ettiğimizi mi bulduk artık, ne yaptık? Ama bence eğlenceliydi arkadaşlar. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.